Merhaba. Yaz mevsiminin bu en sıcak günlerinde hepimizin biraz serinlemeye ihtiyacı var. Serinlemenin en tatlı yollarından biri bana sorarsanız sorbe. Sorbe dondurmadan farklı olarak hiçbir hayvansal gıda içermediği için çoğunlukla veganların da tercihi. Aynı zamanda gluten de içermediği için çölyak hastaları da rahatlıkla tüketebilir. Bu aralar mevsim itibariyle bolca bulunan anjelik eriğinden bir sorbe yapacağım ben bugün size. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı su, 1 kilo anjelik eriği ve 1 adet portakal. Öncelikle suyu ve şekeri tencereye alıyorum. Kaynamaya başladıktan 10 dakika sonra ocağı kapatabilirim. Şerbeti 10 dakika kaynattıktan sonra soğumaya bıraktım. Şimdi erikleri ocağa alıyorum. Birkaç yemek kaşığı kadar su ilave edip kısık ateşte yaklaşık yarım saat erikler yumuşayana kadar pişireceğim. Erikler yaklaşık 20-25 dakikada püre haline geldi. Aslında çok da yumuşak değildi kullandığım erikler ama yine de tahminimden biraz daha kısa sürede kıvamını aldı. Şimdi bir tane portakalın suyunu sıkıyorum. Genelde sorbe tariflerinde hep limon kullanılır aslında. Ama ben belki de yaz portakalını sevdiğim için bilmiyorum. Yıllardır hep portakalla yapıyorum bu tarifi. Siz eğer limonla yapmak isterseniz zannediyorum yarım limon yeterli olacaktır. Şimdi de şerbetini ilave edeceğim. Şerbet kaynadıktan sonra geriye kalan miktarı yaklaşık 150 mililitre, yani bir çay bardağı kadar. Önce yarısını koydum.
Sorbe şimdilik hazır. Rengi de muhteşem oldu. Bir saat kadar dondurucuda dinlendireceğiz. Bir saat geçti. Dondurucudan aldım sorbeyi. Kenarlarında hafif buzlanmalar var ama ortası hala sıvı kıvamda. Şimdi bu kenardaki buzları da kırmak için el blenderıyla geçiriyorum. Şimdi tekrar bir saatliğine dondurucuya götürüyorum. 1,5 saat geçti. Tekrar aldık dondurucudan. Aynı işlemi bir kez daha yapacağım. Birer saat, 1,5 saat yaklaşık aralıklarla toplamda 3-4 kez bu işlemi yapacağım. Ne kadar çok yaparsak buz kristalleri o kadar küçük olacağı için yerken de daha keyifli olacaktır. 4 kez el blenderından geçirip birkaç saat dondurucuda beklettikten sonra sorbe istediğimiz kıvama ulaştı. Sorbeyi tek başına tüketebileceğiniz gibi tatlılarınızın yanında ya da misafirlerinize ana yemek öncesi damaklarını tazelemeleri için ikram edebilirsiniz. Afiyet olsun.